DİŞ.HEK.FAK'tan Anıl'la beraberiz. Anıl, güzel bir maç geçirdin, berabere kaldınız. Bir de gol attın. Neler söyleyeceksin bizlere?
Ya maç güzeldi de orta sahada biraz etkinliğimiz yoktu. Orta sahada Muhammed kardeşimizi aradık bugün bayağı. Çok laf etse de. Klasik olarak arıyoruz ama iyi maçtı. Son dakikalarda golü atarak beraberliği sağladığım için mutluyum. Yenebileceğimiz bir maçtı. Berabere kaldığımız için bundan dolayı üzgünüz yani. Bunları söyleyeceğim.
Teşekkür ediyoruz. Diğer maçlarda başarılar. Evet Ramazan, tam 5 gol attın. Tebrik ediyorum. Takımına bayağı katkıda bulundun. Neler söyleyeceksin maçla ilgili?
Teşekkür ediyorum. Maç hakikaten çok zorlu ve zevkli bir maçtı. Zevk alarak oynadık. Kaptanımızın da dediği gibi <laughs> oyundan zevk almasını bildik. Oyun bu. Yenersiniz, yenilirsiniz. En önemlisi eğlencedir. Biz de elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalıştık. En son 5 gol attım ama bunun yanında son bir hatam var ki maçı kaybedebilirdik. Bu yüzden takım arkadaşlarımdan da özür diliyorum. Güzel bir maçtı. Herkesi çok tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Diğer maçlarda başarılar.